Soldurmayacağımı biliyorum. Hı?
Her şeyden getirdim, ne varsa.
Oo, harika.
Selam.
Erken geldin. İyi gezip tozdun mu bari? Bugün nereye gidiyorsun? Bir programın var mı? Vay be, alemin kralı Kadir.
Saçmalama komutan ya.
Ben neyin derdindeyim? Kadir Bey neyin derdinde? Tabii oğlum, giden senin paran değil. Kardeşim beni soydu sağına çevirdi, seni değil.
Ya ne diyorsun sen be?
Doğruları söylüyorum.
Ya buraya birbirimizle itişmeye gelmedik çavuşum. Tamam sinirler laçka tabii, kusura bakma. Doğru söylüyorsun, dikkatimizi dağıtmamamız lazım.
Bak. Bağımlar yolladı. Şimdi bunu bir yerde büyütüp bastıralım, adam gibi yüzü gözü belli olsun Adi'nin.
Silahtan haber var mı?
Dün konuştu gene yanımdan. Bugün dükkana getirecekler. İşimiz bitince gider alırız.
Hala o adamla evliyim.
Biliyorum. Bir an önce gidip geleyim. Ahmet abi arayacağım.
Ben?
Menekşe, senin ortalarda dolaşman doğru değil. En güvenli yer otel odası. Lütfen ben gelene kadar bir yere çıkma.
İyi, gazete alayım. İş ilanlarına bakayım. Çalışmamız lazım.
Hı hı. İstanbul'da kalmamız da tehlikeli. Bir para bulayım. Belki bu akşam uzaklaşırız buradan. Hele bir Ahmet abiyle işimi halledeyim de.
Abim arıyor. Guten Morgen.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapalım, arıyoruz işte. Bugün bir şeyler halledeceğiz bakalım.
Kadir, geri dön. Bırak kızın peşini. Bulamazsın zaten, boşu boşuna dolanma oralarda.
Abi sen ne diyorsun ya? Kafayı mı yedin? Allah Allah. Namus meselesi bu. Ölmek var, dönmek yok.
Ne namusu ya? Ha? Alman dostuna iş kurmak için kızı satmak mı namus?
Dost, doğru konuş.
Ne, yalan mı? Babam para için yakmadı mı kızını? Helga'ya parayı yedirmek için vermedi mi o it size? Sanki sen bilmiyorsun bunları. Mustafa niye saydı o kadar parayı? Almanya'da oturma izni alabilmek için. Babam da o da çıkarlarının peşinde. Menekşe de oyunlarını bozdu diye intikam almak istiyorlar ondan. Mustafa'nın derdi Menekşe falan değil. Onun altınlarını, parasını almak. Sen de aptal gibi bu oyuna gelip onların gazına geliyorsun oğlum. Aklını başına topla, bana bak Kadir. Değmez. Mustafa için değmez. Babam için değmez.
Ya ne oldu? Kavga mı ettiniz siz?
Bak Menekşe'ye acımadı, sana da acımıyor. Başın derde girecekmiş, hapse düşecekmişsin falan onun umurunda değil oğlum.
Merak etme, ben işimi bilirim. Hele bir bulalım da şunları.
Kadir! Bana bak, dön geri, eğer gelmezsen ben geleceğim oraya.
Abi gelme gelme. Az kaldı işte. Halil Savalı denen herifin resmi de elimizde. Tamam, bundan sonrası daha kolay artık.
Kadir! Ya Kadir, ben ne diyorum sana?
Abi işimiz gücümüz var. Hadi hadi kapatıyorum. Hadi hadi çüz.
Kadir! Kadir!
Vazgeç mi diyor.
Ya bırak ya, konuşuyor.
Ah, ah bir an önce bulsak da şunları herkesin ağzını bir kapatsak.
Bulacağız oğlum, bulacağız. Ağızlar da kapanacak, hesaplar da kapanacak.